Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalımda sizlerle parfüm, cilt bakımı, moda ve hayatın diğer tatlı zevkleriyle ilgili her şeyi paylaşıyorum. Bugün ise sizlerle Fragrance du Bois hakkında konuşacağız. Fragrance du Bois. Artık neyse. Ay, ben bu markayı uzun süreden beri deniyorum. Dekantlara paraları boşalttım. Daha önce de böyle küçük testerlar aldım. Şimdi en son yine gidip 125 dolar verip böyle yine bir deneme seti aldım. Çok doluyum. Eğer bu marka hakkında kafa kafaya verip şöyle bir dertleşmek istiyorsanız içeceğinizi alın, atıştırmalık bir şeylerinizi alın, çıkın gelin sohbetimize başlayalım. Evet, bu Fragrance du Bois hakkında konuşuyoruz size. Paris'ten geliyor. Saf ud kullandıklarını söylüyorlar. İşte ud çiftlikleri varmış, işte yine ne bileyim ağaçları varmış. Böyle yaşlandırılmış %100 sustainable, işte cruelty free oud geliyormuş falan fıstık. İnternet sitesine giderseniz anlatıyor da anlatıyor, biliyor musunuz? Aynı zamanda bu aralar birçok çıktı böyle her yer, işte Oud Jaune Intense, işte ne bileyim Oud Orange Intense, Santal Complet, bir sürü şeyler. Ben daha önce bu markayı, bu ismi duyulmaya başlanınca denemiştim. Dekantlarını. Dedim bir saniye, ben bir anlamamışımdır falan. Denedim tekrar, şudur budur. Ondan sonra yine böyle bakındım etrafa. Derya ile konuştum. Hatta onun Fragrance du Bois'ı var bildiğiniz gibi. Ne oluyor ne bitiyor diye yine gittim en son 125 dolar verip buradaki Lucky Scent'ten bu Fragrance du Bois'ın böyle 10 tane 2 ml'lik deneme boylarından oluşan fancy sunumunu aldım. Tamam mı? Yine hepsini denedim. Yine her şeyi uğraştım. Ben bu konuda çok doluyum. Artık bunun YouTube'a açıklanması gerekiyor. Tamam mı? Bu Fragrance du Bois ile ilgili. Onun için ben bu videoyu çekiyorum. Şimdi bu sette 10 tane parfüm geldi. Tamam mı? Çok da lafı da uzatmayacağım. Çat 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 söyleyeceğim Fragrance du Bois ile ilgili. Bu sette işte bütün zaten bestsellerları var. Bunlardan birkaçını da daha önceden de denemiştim. İşte ne bileyim Oud Rose Intense, işte güllü olan, bütün bu oudların 50 tonu şeklinde ortaya saçtıkları işte bir şey, sarısıydı, turuncusuydu, moruydu, mavisiydi, bütün o Shades of Bois şeklindeki koleksiyonu, tamam mı? İşte ne bileyim var yine burada başka. Bu Oud Orange Intense. Bu bayağı bunu çok diyorlar. Ay çok güzel, çok güzel diye. Kaç kez denendi. Tamam mı? Yine çok abartılan bir tanesi. Hemen size söyleyeyim. Oud Jaune Intense.
Biliyor musunuz bunu abartıyorlar da abartıyorlar. Tamam. Tropikal, sıcak, hoş kokuyor. Size bir şey söyleyeyim mi? Amerika'da Target'taki pahalı duş jelleri anam bunun gibi kokuyor sıkınca. Yani size söyleyeyim mi? Bu parfüm lineer ve tamam tropik ama birçok şey tropik kokuyor. Ama o birçok şey tropik 500 dolar para istemiyor benden. Gidin Migros'ta ay resmen 2-3 tane duş jeli alsam, şöyle karıştırsam resmen Oud Jaune'un kokusunu yapabilirim biliyor musunuz? Ben zaten bunu da öyle buram buram falan bir oud kokusu da almıyorum. Tamam, gerçek kaliteli oud koymuştur, haklarını veriyorum ama yani bu Oud Jaune Intense sarı olan abartıldı da abartıldı. Ben bunu mutlaka söylemek istedim. Bir sonraki parfümü ki bundan bahsedeceğim size. Haklarını vereceğim. Bunu ayrı en sonunda geleceğim. Yine var burada önümde. Hep denediklerimi söylüyorum ki bu ne yaptı ne dedi diye sormayın. Brume du Matin. Hiç bilinmeseniz de olur. Gereksiz bir şey. Uçucu bir şey. Santal Complet. Aman tanrım. Her taraf Santal Complet. Santal Complet, Santal Complet. Ay yani bu ne kadar abartılmış bir parfüm. Size bir şey söyleyeyim mi? Sıkmıyor da. Niye? Sıktı. Dur. Tamam, tropik, sıcak, kremsi bir koku. Bir sürü böyle güzel parfüm gösterildi YouTube'da size. Ben de anlattım. Çok pahalı ve de kesinlikle abartılmış bir koku. Zaten kalıcılığı kaç, 38 dakika falan Santal Complet'nin. Zaten bildiğiniz gibi Fragrance du Bois'da projeksiyon diye bir şey yok. Yani projeksiyon adı altında bir olay yok burada. Tamam, longevity var diye düşünüyorum. Kaliteli ingredientlar kullandı, organik material'lar, natural'lar kullandı. Hayır, natural kullandığın zaman parfüm çat diye gelir, cildine oturur, orada kalır. Bunun örnekleri var. Roja'ydı, Nishane'ydi, işte ne bileyim bütün Parfum de Marly gayet güzel, çatır çatır kalıyor. Tamam, hani projeksiyon vermeseler bile organik material gayet güzel teninize yapışıyor. Bu da organik kullandığımı söylüyor ama nerede, hiçbir yerde kalmıyorlar. Ben size söyleyeyim. New York Fifth Avenue. Geç. Ne başka? New York Intense denemişim. Bir tane deri parfümleri var. Milano şeklinde. Kokusu güzel. Ama yani bu paraya nereye kalıcılık, nereye orijinalite? Hiç. Karışımlarda bir problem var. Karışımların geçişleri pürüzsüz değil. Karışımlarda bir derinlik yok. Bence Fragrance du Bois'nın laboratuvarında bir şeyler yolunda gitmiyor. Yani bana öyle geliyor. Bir şeyin düzeltilmesi, bu kimyagerlerin ya da parfümörlerin buna bir el atması gerekiyor. Parfümlerde Çok ciddi bir projeksiyon radyasyon sorunu olmakla birlikte karışımda oturmamış bir şeyler hissediliyor ki zaten bence bu longevity'ye, deri üstündeki kalıma da yansıyor. İşte başka bir tane daha var burada, onu da denemişim. Ay aman tanrım, bu çok fena, Cannabis Blue. Bundan hiç bahsetmeyeceğim bile. Yeşil bir şey bu, böyle weed kokuyor. Neyse. Denedim. Gelin şimdi bu setten de çıktı. Daha önce de denemiştim. Fragrance du Bois'ın eli avuca gelir bir tane parfümü var, tamam mı? Ben ondan size bir anlatayım. Bunun adı Sahra Oud. Çok pahalı bir parfümlerinden. Gelin bunu şöyle bir sıkalım. Şimdi bu bayağı ciddi bir oud parfümü. Tamam mı? Açılışı zaten böyle yine bir kaliteli oud'un verdiği çok güzel bir açılış var. Bunu Roja'nın, onu da getirdim buraya. Burada da onu yaşamıştık. Böyle bir çarpıcı açılış, zor bir açılış var. Devamında da güzel kuruyor ve de oud'u falan güzel alıyorum. Hatta böyle biraz da böyle benzin yağımsı yine açılışları var. Oud'u falan da güzel kuruyor. Ama size bir şey söyleyeyim mi? Yine yok. Yine kalıcı değil parfüm. Ya zaten bence Fragrance du Bois'da yayılım kelimesiyle Fragrance du Bois aynı cümle içerisinde geçemez. Bu parfümlerle yayılım diye bir şey yok. Yayılım zaten bu kadar aşağıya çekersen sillaj denen bir şey de yok. Ve bu parfümleri bu arada aklınızda tutun, Türkiye'de var mı yok mu bilmiyorum. Hepsi 300 dolardan fazla. Şaka gibi fiyatlar, biliyor musunuz? Bu oud güzel bir parfüm ama neredeyse artık 700 mi dolar mı 1000 dolar mı ne, öyle bir parfüm. Hiç gerek yok. Ben size söyleyeyim. Daha önce oud parfümleri anlattım size. 1 dedim, 2 dedim. Şimdi yine en son Maison Francis Kurkdjian'ın oudlarını da yapacağım. Satın alım rehberi şeklinde onları da anlatacağım. Bugün şu an önüme de 2 tane oud parfümü getirdim. Yine bir tanesini çok sevdiğim Roja'nın United Arab Emirates şeklinde olan Gül Ud yorumu mükemmel. Bu arada Roja'dan da bir şey söylemişken iki tane resim koyuyorum şu an ekrana. Bakar mısınız şimdi? Yani Fragrance du Bois hem şişelere bakın hem de internet sitesindeki sunuma. Roja'yı taklit mi ediyorsun? Yani kare şişeler aynı şekilde yansıtılmış notaların background'a serpiştirilmesi. Yani bu Fragrance du Bois beni çok kızdırdı. Yani ay... Çok güzel oud, Sahra Oud. Herhalde bence yani sunumlarındaki tek doğru düzgün şey. Ama yok. Aa, başka yine bir tane daha oud getirdim. Aa, Nishane Oud'u getirdim. Onu da denemiştim. Onu videoda anlatmamıştım. Şey yapmıştım. Gayet kalıcı, gayet güzel. Fragrance du Bois'dan ucuz. Ben size söyleyeyim mi? Bunun böyle bir lüks şeyini bulmuştum. Eğer böyle boozy, böyle Nishane'nin vanilla backbone'u şeklindeki signature vanilyasını istediğiniz bir oud istiyorsanız, bir de o oud'un Xerjoff'ların oudlarıyla böyle karıştırılmış, derivasyon şeklinde yapılmış bir halini istiyorsanız gidin Fragrance du Bois'un oudlarına falan para vermenize gerek yok. Roja alın, gidin daha böyle gurmandiz bir şey istiyorsanız da Nishane'nin nefsini alın. En azından böyle bütün sıkar bu. Ha, geldi.
Aynı yani oud, aynı zamanda bu Nishane'nin Vanilla Backbone'u, bir de bütün o bildiğiniz Xerjoff'un oudlarının hepsinin bir arada karıştırıldığını düşünün. Aha, onun da nefsi yapıldığını, ay kaybettim, düşünün. Yani size dediğim gibi bugün gösterdiğim bu ikisi ve de daha önce gösterdiğim oudlar hepsi çatır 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 bence Fragrance du Bois'dan güzel. Diğer parfümleri de, diğer koleksiyonları da yayılım yok, siyaj yok, kalıcılık yok. Yani tene yakın oturuyor ama tende de kalmıyor. Yani koku kokmuyor. Yani yok, bu paraya bunu mutlaka söylemeliydim ben. Fragrance du Bois'dan uzak durun. Ben size söyleyeyim. Önünüze çıkarsa falan yani dekantını deneyebilirsiniz ama dekantına da böyle dünyacalak paraları falan vermeyin. Ben yaptım. Siz yapmayın. Bu markanın belli şeyleri düzeltmesi gerekiyor. YouTube'un bunu o markaya zaten söylemesi gerekiyor. Bu kadar pahalı satarken bu karışımlarda bir problem olduğunu ben söylüyorum buradan. İçimi de döktüm. İnanır mısınız? Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bu konuda çok içim dolmuştu. Bir içeceğimi de alayım. Videomuzu da kapatalım. Sizi böyle deli eden markalar var mı? Tamam mı? Bana söyleyin. Aşağıda yazın. İçinizde kalmasın, YouTube'da kalsın. Ben de öyle dedim. Geldim buraya kustum bugün içimi. Size hangileri deli ediyor? Paraları bastınız, kalıcı değil. YouTube abartıyor, abartıyor, abartıyor. Siz alıyorsunuz, paraları basıyorsunuz. Hiçbir şey olmuyor. Hepsini duymak istiyorum. Sizin tecrübeleriniz de çok önemli. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Benimle birlikte vakit geçirdiğiniz için daha çok teşekkür ediyorum. Lütfen kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.